Bugün Temmuz ayının 12'si Osmaniye'ye geldim. İlyas Usta'ya çelik rötuş yaptırmaya başladık.
Gel baba. Buralarda taş vurukları vardı. İçerisi paslanmış, düşmemişti ama biz temizledik.
Evet.
Bunları rötuş yapacağız. Şimdi gözün önünde yapıyoruz. Bizim yaptığımızda filtre falan görüyor musun?
Yok.
Filtre nerede?
Filtre yok abi.
Filtre polen filtresi var, mazot filtresi var.
He, polen Mazot var.
Ama bizim yaptığımız işte nasıl oluyor?
Filtre yok. Güzel.
Gördün mü?
Kapandı he.
Daha bu birkaç defa daha var. Öyle bir yapmaya olmaz. İki çeşit temizliğimizi yaptık. Pastamızı yaptık. Rötuşlarımıza başladık. Günün içerisinde de seni geri yolcu edeceğiz Allah nasip ederse.
İnşallah.
Yeterli, bunu at gitsin.